Köy Bahçesi kanalından herkese merhaba. Serada fide nasıl dikilir? Sulaması nasıl olmalı? Gübreleme ne zaman verilmeli? İlaçlama yapılmalı mı böceklere karşı? Hangi gübreleri veriyoruz? Bunları detaylarıyla sizlere paylaşacağım. Seraya neler ektim, neler yaptım bugüne kadar bunları detaylarıyla paylaşacağım. Tohumdan fideye, fideden bahçeye neler yapıyoruz? Serada sera dikimi nasıl olmalı? Hava e, sirkülasyonu, hava şartları nasıl olmalı? Sıcaklığı ne, ne, hangi derece olmalı? Bunları paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi biber dikimini yapalım. Patlıcanlarımı diktim. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar patlıcan. Patlıcan da dikerken, biber de dikerken aynı uygulamayı yapıyoruz. Şimdi biberi nasıl dikelim? Şimdi ona geçelim. Evet, seraya ekmiş olduğum ata tohumundan fidelerimi bu şekilde seranın içinde kendi, kendim yetiştirdim. Şimdi buradan taze taze alıyoruz. Kendimiz ektiğimiz zaman e, hemen aynı viyolde gibi arkadaşlar e, alıp hemen bahçemize dikebiliyoruz. Bu bir avantaj. Şimdi kolay bir şekilde geliyor gördüğünüz gibi fidelerim. Gayet sağlıklı kök gelişimi. Bu şekilde fidelerimi söktükten sonra şimdi uygulamaya geçiyoruz, dikim aşamasına. Evet, söktüğümüz fidelerin kök gelişimi çok güzel arkadaşlar. Bu şekilde olması gerekir. Evet, gayet sağlıklı. Öncelikle bahçemizi birkaç defa çapaladık, hazırladık. Ben bu bahçeyi bir buçuk ay önce çapa yaptım. Ee, yanmış gübre, gübre ile e, bunları tekrar tekrar çapaladım. Bahçemizi ne kadar sık çapalarsak verim o kadar güzel olacak arkadaşlar. Yani toprağımız nasıl oluyor? Şu şekilde tane tane oluyor. Yani buna dikkat edelim. Bu ne demektir? Çok çapa yapılmış bahçe demektir böyle olduğu zaman.
Evet, buna öncelikle dikkat edelim. Bakın bu şekilde. Evet, şimdi öncelikle fideyi dikmeden önce bahçemizi güzelce çapaladık. Çapaladıktan sonra e, damlama suyunu veya sulama sistemini hangi sulamayla yapıyorsak e, damlama sulamayı verdik. Toprağımızı nemlendirdik. Nemlendirdikten sonra fidemizi şu şekilde toprağa yerleştiriyoruz. Evet, toprağa yerleştirdikten sonra ben kamerayı kendim çektiğim için iki elle dikilmesi gerekiyor normalde. Şu şekilde ben bu şekilde de dikimimi yapabiliyorum. Şimdi bu şekilde toprağa hafifçe çekiyoruz. Çok fazla toprak çekmiyoruz arkadaşlar. Ne kadar hafif çekersek o kadar iyi olur. Biber, biberde e, kök çürümesi olur arkadaşlar. Şuradan e, derin diktiğimiz zaman şu yaprakları e, içeriye gömmüyoruz. Almıyoruz yani şu yaprakların altından bırakıyoruz. Sonra toprağımız e, yani derin çapaladığımız için toprağımız e, dibe doğru kök salacaktır. Bu şekilde dikmeye devam ediyorum. Evet, köklerimiz, kök gelişimimiz gayet güzel. Fidelerimiz dikime hazır. Bu Charleston biberi bu şekilde dikimi yapıyorum. Bu ata tohumu biberlerim. Verimi gayet güzel. Siz de e, tohumlarınızı veya fidelerinizi ata tohumu alırsanız verimin yüksek olduğunu ve daha hava şartlarına daha dayanıklı olduğunu göreceksiniz. Fidelerimizi diktikten sonra bol miktarda can suyu veriyoruz. Toprağımız ne kadar nemli olursa olsun suya ihtiyacı vardır. Bu can suyuna bitkilerimizin mutlaka bol bir şekilde bu şekilde can sularını veriyoruz. Yoksa kısa bir sürede bitkilerimiz ölecektir ve tutumu daha zor olacaktır. Buna çok dikkat edelim. Bu aşamadan sonra hangi aşamada gübre vermeliyiz? Şimdi şuradaki patlıcanları bir hafta önce diktim. Şimdi gübrelemesini yapacağız. Damlama sulamayı ne kadar da bir vermemiz gerekiyor? Can suyunu verdik. Sonra bu, bu bitkiler, şimdi biber patlıcanlar bebeklik aşamasında. Bebeklerimize kırkı içinde ne kadar iyi bakarsak hastalanması o kadar az olur. Onun için bu e, biber patlıcanlarımızda bebeklik aşamasında şimdi çok iyi bakmamız gerekir.